tvbolu.com.
Fen İşleri Müdürlüğü'nün yürüttüğü proje kapsamında kaldırımlar sökülüp yenileniyor. İzzet Baysal Caddesi'nde ise havuzlar kapanırken aydınlatma direklerinin yenilenme çalışması devam ediyor.
Çalışmalar yapıyorlar. Beğeniyoruz. Tanju Bey'in gidişatı da iyi. Tanju Bey başımızda kalması her zaman için iyi bir imkan. Yani böyle başkan daha gelmedi. Güzel çocuk. Hal ve hareketleri de güzel. Kendisi de güzel. Halkla ilişkileri de güzel. Yakınlığı da güzel. Yani şu andaki çalışmaları gayet güzel, normal. Yani ben buradayım diyor adam. Yapacak bir şey yok. Görünen köy kılavuzu istemez. Adam çalışmalarını gayet güzel yapıyor, muntazam yapıyor. Bazı arkadaşlarımız beğenmiyor. Olabilir. İnsanlık hani değişmiş olabilir ama yani ben beğeniyorum. İyi bir çocuk, iyi bir arkadaş. Vatandaşın içinden gelme bir çocuk yani. Halkın içinden gelen birisi. O yönden seviyoruz.
Ya şimdi çok güzel böyle yapılandırma da ama zamansız. Çünkü bir tarafını kırma, yapmadan öbür tarafına başlanıyor. İnsanlar zorluk çekiyor. Onun için yani kaldırımın bu kadar büyük olmasına gerek yok. Sen yolu daraltıyorsun, kaldırımı büyütüyorsun. Ne anladım ben o işten? Hem zamansız hem de gereksiz yani.
Ben bu halini daha çok beğeniyorum. Bozulmasını, bir şeylerin yeniden değiştirilmesini hani böyle devamlı devamlı sürekli istemiyorum yani. Yani her şey bu haliyle çok daha güzel. Bunun sürekli sürekli değiştirilmesini yani bunun nesi değiştirecek biz bilmiyoruz yani. O yüzden. <laughs>
Ya gün geçtikçe güzelleşiyor. Hoşuma gidiyor yani İzzet Baysal Caddesi. Ben zaten Çanakkale'de duruyordum. Oradan geldim. Boluyum aslında da. 6 sene oldu. Ben hoşuma gitti yani. Güzel.
Yani güzel, şu arabalar şuradan geçmese daha iyi olur. Çocuklar için sıkıntı oluyor çünkü skutura binmek istiyor. Benim oğlum var 4 yaşında. Onu sürekli kollamak zorundayım. Özgürce koşup eğlenemiyor. Onun dışında başka bir sıkıntı yok. Yani hoş, birazcık daha oturma yerleri pandemi sürecinde kaldırmışlardı. Onlar arttırılabilir. Çünkü annemle mesela yürüyüş yaparken boş yer bulmakta zorlanıyoruz. Onun dışında çok daha başka bir şey yok.
Vallahi iyi, daha iyi olması lazım. Ne bileyim, daha faal olması lazım, daha iyi olması lazım. Daha sosyal olsun, daha şeyli olsun ve hareketli olsun. Işıklandırmaları mesela güzel. İyi yani, yapılan işlerden memnunuz yani, iyi.
tvbolu.com.